İyi günler makine severler. Bugün 12 Kasım 2023 Pazar, saat şu anda 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 3 Kasım 2023 Atatürk 1881 ila 1919. 1. Film. 3 Kasım 2023 Ziri Cin 2. 3 Kasım 2023 Freddy'nin Pizza Dükkanında 5 Gece. 27 Ekim 2023 Mavka. Ormanın Şarkısı. 27 Ekim 2023 Çocuk ve Balıkçıl. 27 Ekim 2023 Çok Aşk. 20 Ekim 2023 Testere 10. 20 Ekim 2023 İbi Doğu Ekspresi'nin Gizemi. 10 Kasım 2023 Vatikan'ın Şifresi. Bir Temel Macerası. 10 Kasım 2023 Aslan Hürkuş 3, Anka Adası. 10 Kasım 2023 The Marvels. 10 Kasım 2023 Troller Hep Beraber. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 17 Kasım 2023 Açlık Oyunları. Kuşların ve Yılanların Şarkısı. 17 Kasım 2023 Meksika Açmazı. 17 Kasım 2023 Ala. 17 Kasım 2023 Kediler Müzede. 17 Kasım 2023 Cingelini. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.